Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Oyun Kralı kanalına herkese merhaba arkadaşlar, ben Tav ve bugün birlikte yeni bir video karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Dominate oynuyoruz. Ee, şeydeki Mineplex serverındaki Dominate oyunu. Ee, ben zaten oynarken nasıl olduğunu anlayacaksınız. Çünkü çok eğlenceli bir oyun. Hmm, bugün skinim farklı bir şey. Kız skin olmuş. Ee, ne yazık ki. Ee, bugün ama diğer videoyu diğer diğerinkiyle geleceğim. Ee, bugün sizlerle işte Dominate oynuyoruz. Oha, ne oluyor? Bu nedir? Böyle özellikleriniz oluyor. Ondan sonra şunu falan, oha. Ne yaptım? Oha, buz küresi attım. Her neyse, böyle güzel bir oyun. Zaten ben oynayınca anlat, anlayacaksınız. Team Ready. Kar topuyla uzaklaştırma falan filan var. Çok güzel. Of, çok kötü gücü var ya. Of ya. Of. Sanırım on beş dakika falan sürüyor ya da. Ya da yirmi beş. Bir yarım saat falan da sürebiliyor. Umarım bu video kısa geçer çünkü upload'u uzun oluyor biliyorsunuz. Arkadaşıma buz küresini aldım mesela. Yok, alamamışım. Aldım. Alamadım. Buz küresi atıyorsunuz falan. Çok güzel bir oyun. Adamı uzaklaştırıyoruz böyle. Havada uçuruyoruz. Kendi arkadaşlarımı da havada uçuruyorum. Çok komik oluyor. Aha. Team. Team. Oha, ok atıyorlar. Oha, vurmayın. Biz biz ve biz böyle yerlere geliyoruz ve buraları ele geçiriyoruz ve puan kazanıyoruz. İlk elliye şey e, on beş miydi? Oha, adamlar üç bin olmuş. İlk on beş bin olan kazanıyor arkadaşlar. Çok güzel. Buradan yerleri böyle almamız gerekiyor da blok hit yapamıyorum bir sekiz. Tam burası bizde. Biz kırmızıyız. Aha ya, o benimdi ya. Gaz gibi, öküz gibi ses. Oha. Adam beni öldürdü. Ha, okçuymuş. İşte bu da böyle güzel bir oyun. Bunu çekmek istedim çünkü gerçekten güzel bir oyun. Ee, o yüzden çok seviyorum. Buradan kit alabiliyorsunuz ama ben bunu tercih ediyorum çünkü çok güzel ve geliştiriyorsunuz. Yani mesela şimdi bir savaşım öldüğüm zaman göstereceğim. Çok güzel böyle büyülü kitapları açıyorsunuz. Ona göre özellikleriniz şey oluyor bu arada.
Ben şunu biraz kısayım. Abi gelmesen. Buz küresini aldım mesela. Gelemez şimdi o buraya. Frozen oldum. Aldım onu. Allah. Allah ölüyorum. Allah. Adam geliyor. Öldürdü. İşte böyle. Çok güzel bir oyun. Şunu aklıma soktum. Ee, video ayarları. Ben şu chunkları üç yapacağım çünkü kasıyor server. Server kasıyor çok kötü. Mesela ben buradan bunu kullanıyorum. Bunu buradan silebiliyorsunuz. Ee, ondan sonra şuradan editliyorsunuz mesela. Ee, şuradan Glacial Blade benim o kullandığım özelliklerden biri. Şu mesela Blizzard, ee, Ice Pigeon, şey böyle elinizde şunu Ice Pigeon, şu Glacial Blade bu. Ice Blade şey bu. Bu neydi? Unuttum bunu. Ice Pigeon da o. Mesela bunu buradan editleyip Ice Pigeon'ı bu yapabilirsiniz. Like Lighting Orb yapabilirsiniz. Ben bunu aldım da anlamadım ne bok olduğunu. Hiç bok anlamıyorum. Oha! Uf! Çok iyiymiş be. Ice Pigeon. Oo bak ben bunu beğendim. Abi bu güzelmiş. Bu el bombası. Kendi canımı da yakıyorum. Patlamadı. Patlamadı. Herhalde üstünde biri olacak. Her neyse. Abi. Bu böyle oluyor. Ben bunu ilkte de anlamadım. İlk kez patladı. Ben de şaştım bir şey oldu diye. Bu da böyle anlamadım. Her neyse biz dönelim. Onu değiştiririm sonra. Bu da böyle güzel bir oyun çekmek istedim. Çünkü seviyorum. Ananı kalkan yapacaktım işte ya. Patla. Patlamadı. Ben önüme atıp buz kalkanı oluşturuyorum. Bu sırada almış oluyorum. Bu da böyle güzel bir şeydi. Ice Pigeon tamam. Eşyalar yenilendiğine göre. Ananı tuttum seni. Ulan hamsi tuttum seni. Gel lan buraya. Biri geliyor. Biri geliyor. Hah, attım be. Abi arkanda. Aa, git git. Heh, tamam. Burası bende abi.
Tamam, burası bizim. Aa, ben şeyi kullanmadım. Arkadaşlar bir tane özellik var. Böyle gittiğim her yeri buza çeviriyorum. Aa, bu benim. Bak ben buna gıcık olmuştum. Ananı, ananı, sen misin yine ya? Sen misin yine ya? Sen misin yine ya? Aha, alıyorlar orayı. Alıyorlar orayı. Ben şöyle buz gücümü kullanayım da. Gelin bakayım. Ananı, ödüm koptu. Ama oraya buz küresini aldım ve kaçamaz şimdi. Ha şu mant. Abi o nedir ya? Oha, ne biçim aldı. Her neyse. Yine buz olalım. Ee, mesela çok güzel bir özellik. Çok Frozen'ı izlediyseniz. Ben izlemedim ama azıcık biliyorum. Aha. İşte böyle gittiği yeri buz yapıyor ya, eline aldığı şey falan. Sen gel bakayım buraya. Bak yine bak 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 bak. Bak bak. Bak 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 yine aynı bak. Assassin's Creed şeyi o arkadaşlar, kiti. Çok güzel bir kit ya. Ben de istiyorum. Oha, on üç bin olmuş. on beş bin olacaktı. Ay. Yanlışlıkla yaptım. Şöyle gittiğim suyu bile buz yapıyor. Evet, onlar kazandı. Blue Team kazandı. Hayırlısı diyelim. Yani nasip olmadı. Kazanamadık. Ama ikinci partta eminim güzel olacak. Çünkü bu yedi dakika sürdü. Bence iki part olsun çünkü bu biraz kısa oldu. sekiz dakika biraz az geldi. Hemen şunu alayım. Oradan kendinize özgü yapabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik tabii ki. Ee, waiting for players diyor. Ee, o zaman ben oyuncular geldiğinde, yani oyuna başlayacağım zaman videoyu devam ettireceğim. Şimdilik hoşçakalın. Evet arkadaşlar, oyun devam ediyor. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım başlayalım.
Ha, umarım güzel geçer. Ben bu map'i çok seviyorum abi. Bu map hiç kasmıyor da. Bu map'te çok bir şey yok çünkü. Buz yapalım her yerimizi. Böyle buz bu şey çok şey. Aa, ben maviymişim. Şöyle vurduğumuzda bir şey atıyor. Buz buz kristal. Ananı, oha oha oha, git buradan, git buradan, git buradan. Ananı, şu gücü kullanmayayım da şey olmasın. Allah ananı anın ki. Oha, gücüme ne oldu? Gücüm gidiyor. Şöyle hemen geçip kapatalım burayı. Kapattım. Burası benim abi. Abi burası benim. Ananı, ne yapıyorsunuz? Aha, aha adam orada. En azından adamı oradan atmış oldum. Aa, gitmemiş. Pislik herif. Ee, eğer o izleyicimse üzgünüm. Sözümü geri alabilirim ama izleyicisi. İzleyeyim. Konuşamıyorum. Her neyse. Her ne varsa. Ben devam edeyim. Şu özellik çok güzel. Her şeyi buz yapıyorsun. Buzda yüzmek zorunda kalmıyorsunuz. Çok güzel bir özellik. Q'ya basarak yapıyorum. Q şeyi atmış oluyorsun. Ne yapacaksın lan şimdi? E, ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın şu an? Bak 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 aa, bak oğlum. Bak git benim sinirimi bozma. Sen git benim sinirimi bozma. Oha, adam çok iyi okçu. Ben de iyiyim. Keşke okçu olsaydım. Ama olamam. Olamaz, kırmızılar ele geçiriyor. Biz biniz, onlar üç bin olmak üzere. Çabuk olmalıyız. Şu buzlar kalıyor çünkü şu an o gücümü kullanıyorum. Hareket edeyim de vuramasın.
Ya of. Aha, onlar yeniyor. Bu sefer de kaybedersem yuh diyeceğim. Çünkü bu video kısa olabilir. Bizim takım nerede ya? Sen kime eziyet ediyorsun lan? Sen kime eziyet ediyorsun? O benim arkadaşım, sen biliyor musun onu? Bak seni, bak seni öyle nefessiz bırakırım. Aha. Bana ne, bana ne, bana ne, öl orada. Heh, nefessiz kaldı, öldü. Harika şu an. Kalın ne olur. Habibi benim arkadaşımmış. Allah, ölüyorum. Yapma. Heh, aferin. Ben de onu planlıyordum. Şimdi sıra bende, ben de kullanamam çünkü gücüm. Git lan. Git lan. Ağ atarım bak. Tam burası bizimmiş. Oha, buzları var. Gücümü kullanıyorum, sonra kapatıyorum arkamdan gelmesinler diye. Aa, adam da kapadı za. Aha, alamadım. Arkamdan da daldı. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Of, kaybediyoruz. Bu video ne olursa olsun YouTube'a atılacaktır. Gücümü kapatacağım. Abi ben bunda çok güzel taktik yaptım. Önce bunu açtım. Sonra buraya atladım. Sonra bu gücüm açıkken bu böyle kaldı. Bu da balkon oldu böyle. Heh, atla. Atla buradan vur okla. Tamam mı? Gücümü bir kapatsam düşecek. Gücümü kapayacağım. Ama buradan ok atabilirsiniz. Yani bu benim özel taktiğim. Şuradan tam buraya geçiyorsun buradan. Böyle çıkıyorsun. Okçuluk alıyorsun. Çok güzel bir güç. Kapatacağım, adam ölsün. Enabled. Disabled. Enabled. Kalıyor lan hala. Hayır, kalmıyormuş. Of. Korktum. Hı. Korkma gel. Korkma, geç oraya. Allah'ını düştüm ya. <laughs> Yahu düştüm düştüm. F.
Adam, oha adam aşağıda. Benim benim mal. Oh. Arkadaşımı uçuruyormuşum. Oya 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 oya. Bunu yiyerek, bu mantarı yiyerek can kazanabiliyoruz. Oha. Oha, elmas kılıcı var. Elmas kılıcı var. Elmas kılıcı var. Hacker. Abi kaybettik biz bunu. Abi adamlar kazandı. on üç bin oldular lan. Biz daha iki biniz. Nasıl alacağız? Ben ortayı almaya çalışacağım yine de. Adamlar her yeri almış. Pusu kuruyorlar. Git lan. Abi. Abi buz. Kazandılar. Abi G G yani. Adamlar iyi oynuyor. G G. Biz bunu hep kazanıyorduk. Ne oldu bize ya? Her neyse ya, bu video da burada bitsin zaten. Ee, video zaten on altı dakika olmuş. Ben bu videoyu burada bitireyim. Ee, umarım beğenmişsiniz. Kaybettik. Tabii olabilir. Ama olsun. Yani sonuçta oynuyoruz, eğleniyoruz. Oyunun amacı kazanmak değil, eğlenmektir zaten. Zaten beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, işte dediğim gibi bu sefer kazanamadık ama olsun. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Farklı videoda görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oha. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.